Kolay gelsin teyzelerim. Bulgur pilavını mı yapıyorsunuz siz de?
Buyurun.
<laughs> Bereketli olsun.
Buyurun, hoş geldiniz.
<laughs>
Ben buraya oturayım da gelse bak ben çekeceğim daha bak.
Ciğerli bulgur pilavı değil mi? Kavurmalı mıydı, ciğerli mi?
Sade ciğer değil, et de var, kuzu eti.
Et de var, kuzu etiyle.
Kuzu etinden karışık.
Oo, çok güzel görünüyor.
Kuzu ciğeri, kuzu eti.
Taze kuzuymuş hep onların hepsi.
Taze kuzu, hiç arama, keçi koyunu arama.
Evet. Çok güzel. Maşallah. Bu düğünlerde, hayırlarda yemekleri sizler yapıyorsunuz herhalde.
Evet.
Maşallah teyzem. Ne güzel. Elinize sağlık.
Sağ ol.
Gelin görümcenle.
Rabbim. Öyle mi?
Bu gelin, bu da görümce.
Maşallah ne güzel.
Değil mi?
Ne yapıyor babam?
Yok yok, güzel güzel. <laughs>
Hadi madem güzel mi gel gel kaybolma tamam hadi buralarda oyna. Uçma. Yavaş git.
Ben ilk defa geldim buraya. Herkes oturmuş ne güzel piknik alanı gibi. Şaşırdık. Ben önce gelmedim.
Daha önce hiç bizim Büroğlu.
İlk defa geldim. Soğukmuş. Biraz da ince çıktık.
Bu arada çok güzel oluyordu. İnce şey oluyordu. Çok
Ya mübarek. Ama çok güzel. Kınık'tan geldik biz. Kınık'tan geldik. Ve erken çıktık. Erken gelelim dedik. Yemekler pişmeden bir bakalım. Ama soğuk olduğunu bilemedik.
Bizim buralar soğuk diyelim de.
<laughs> Bu kadar değil, bu kadar değil. Yani burası bugün bayağı maşallah aşırı soğuk var. Evet evet, yüksek bir yer. Evet.
Bak buna kavurmalı bulgur aşı deniyor.
Teyzeler mi yapar? Vay.
Bulgur yemeği değil, kavurmalı bulgur aşı bunun adı.
Şey mi, kuzu eti mi yoksa büyükbaş mı kullanılıyor?
Kuzu eti, beyaz sulu et, kuzu eti, taze kuzu.
Kuzu etiyle. Oo.
Büyük kuzu değil, taze kuzu.
O yüzden çok lezzetlidir şimdi onlar.
Bizim bir de beyaz, salçalı olmaz etlerimiz. Beyaz sulu. Yani yemezler burada salçalı, beyaz sulu bak etlerimiz.
Et yemeği de öyle. Bulgur pilavı da yine aynı beyazdır değil mi?
Evet, evet, evet.
O da
O da
Bulgurlar
salçalı değil.
işte dün kesildi.
dün kesildi. Taze hemen dün kesildi, hazırladık.
Oo.
Helvamız dünden oldu. İrmik helvası.
Helva dünden karıldı. Hepsini dünden yaptık.
Bunlar da bulgur aşı. Şimdi örtüldü oraya.
Hepsini yeniden yaptık.
Keşkeğimiz de doğullar gelince doğulla dövülecek keşkeğimiz de.
Burada doğulan dövecekler keşke.
Eskiden biz böyle biliyoruz. Bu gelenekler böyle.
Teyzem, evet.
Burası her tarafa bak, dere tepe her tarafa yerleşiyor millet.
Herkes bulduğu alana kendince bir yerlere oturmuşlar.
Evet, evet. Ama bizden sonrakiler devam ettirmez diye düşünüyorum.
Güzel bir şey olmuş.
Zahmeti çok.
Yani bilmiyorum, bu adetleri sizler bu zamana kadar getirmişsiniz.
Zahmetli. Getirdik.
İnşallah yeni nesil de dediğim gibi görerek aynı şekilde devam ettirmesini herkes arzu eder. Çünkü sizin köyünüz, ne bileyim, hani kalkınması adına da güzel. Bence böyle insanlar izledikçe, gelip gördükçe.
Evet. Bir de işte birlik, beraberlik var.
Evet.
Mesela dün çobanların hepsi kuzularını getirdi. Çobanlar getirdi. Çobanların hepsi sabah kuzusunu alan geldi.
Çok.
Öbür köyle para verilip de alınmaz bunlar kadar.
Zaten köy ayrı bir şey.
Ha para veren de çok oldu, Allah kabul
Bir de
Koyun mu kestiniz, inek mi kestiniz çoğunlukla?
etsin.
Şey,
Hayır, kuzu, taze kuzu onlar.
kuzu, taze kuzu.
hepsi kuzu.
30 tane taze kuzu kesildi.
Maşallah.
Maşallah.
30 tane.
Yani ve çoban
Çobanlarımız veriyor.
Hmm.
abilerimiz hepsi kuzusunu alan kendi
Evet. Evet, evet.
Bağışlıyor yani hayır için.
Sabah kuzusunu alan getiriyor.
getirmiş. Evet. Zaten köy hayrı adı üstünde aslında.
Köyü ayırıyor.
Köy hayrı bu tamamıyla insanların gönlünden koptuğu müddetçe.
Para veren para veriyor. Kuzu getiren kuzu getiriyor.
Evet, evet.
Herkes ne çay, şeker eline ne geçtiyse para hepsini getiriyorlar.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yani biz yaşadıkça bu gelenek sürer de bizden sonra ne olur onu bilemem.
Evet, İnşallah.
İnşallah devam eder.
İnşallah devam eder.
İnşallah.
İnşallah devam eder.
İnşallah.
Kaç tane düğün öncesi yapılıyor. İşte
Köyün nüfusu kaç muhtarım? Köyün nüfusu?
670.
670 maşallah.
Evet.
Bayağımış.
270 hanesi var. 419 seçmeni var.
Maşallah bayağı kalabalıkmış ya.
Kalabalık. Ya bura merkez köy.
Hmm,
Yakın köyler merkezi bura.
Merkeze.
Çünkü demirci burada.
anladım.
Hı hı.
Berberi burada. Marketi burada. Kahvesi burada. Başka köylerde market yok.
Okul var mı peki?
Okul var ama çocuk yok. Kapandı. Evet, okulumuz var, çocuk yok. Ola ola bizden sonra burada şey yok. Evlenen yok.
Öğrenci yok artık. Anladım.
Bergama'ya göç.
Hep göç oluyor.
En son biziz burada.
Geçim kaynağı ne burada çoğunlukla?
Hayvancılık. Önce tütüncülüktü.
Hmm, anladım.
Şimdi hayvancılık. Tütüncülük battı, hayvancılık. Genellikle hayvancılık, erkekler hala da çalışıyor.
Hmm.
Alaya gidiyorlar. Bayanlar da hayvan bakıyor.
Hayvan bakıyor.
Başka da bir iş yok.
Büyük baş küçük baş ikisinde var.
Evet, ikisi de var. Büyük de var, küçük de var. Çok olmasa da az var hepsinde. Evet. Yapacak başka köylerde yok, başka yapacak bir şey.
Kolay gelsin.
Kanatlarını bırakın, sinirleri getir. Sinir çıkmış olunca.
Ya.
Devam et, devam et. Yukarı, şuraya.